Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Facebook sayfamı tanıtacağım. Face'e giriyoruz. Buraya sadece Rahime Tosun'un sesli harflerini yazmayarak R, H, M, T, S, N yukarıda ilk gördüğünüz. Bunu tıklıyoruz. Evet. Facebook sayfam bu. Altına atarım. Şeyimde kanalımın adı da Rahime Tosun. Burası kanalım. İki tane kanalım var. Ben 5 video 3 abone ben ve bebek olanı abone olmanızı istiyorum. İşte burada videolarım falan var. Onları izlersiniz. Şurada duyuru videosunda istediğiniz oyunları yazacaksınız altına. Onları hala bekliyorum. Hiç bu oyun oynamıyorum. O yüzden videoda gelmeyecek. İyi akşamlar, iyi geceler.